Haydi bakalım. Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Harika bir videoyla daha karşınızdayım. Uzun bir aranın ardından hem de. <laughs> Özlediniz mi? Ne oldu? Tabii ben bayağıdır yokum. Hem PUBG turnuvaları olsun hem bir yurt dışı Japonya falan yaptık derken bir de üstüne geldim, hasta oldum. Arkadaşlar bittik biz, bittik. Bir de geldim şimdi eve bakıyorum, bir taşınacağım falan derken inanılmaz bir yoğunluk. Ama artık yavaştan dönüyoruz. Öyle hemen beklemeyin, hemen her gün video beklemeyin. Ama yavaştan ritmimizi bulacağız. Şu taşınma işleri falan da bir hallolsun. Ondan sonra zaten önüsü arkası gelmeyecek hiçbir şeyin, hem yayınların hem videoların. Umarım özlemişsinizdir. Özlediğinizi umuyorum. Derken bu arada 18. dakikada girmişiz oyuna. Ulan bu oyunla alakalı benim şikayet ettiğim zaten 2-3 tane kodu vardı. Hatta 3 bile değildir, 2 tanedir. Bunlardan bir tanesi loadout'la girdiğimiz zaman oyuna sonradan başlamaktı. Ben bunu kısa süre içerisinde düzeltirler diyordum. Ve ben bu oyunu yaklaşık 2 aydır 3 aydır falan oynamadım galiba ve hala düzeltmemişler. Ki 2 aydır ben zaten klavyeye, oğlum bir oyun oynamayı bırak, ben 2 aydır zaten klavye falan ellemedim lan galiba. 2 ay oldu mu? Yok, 1,5 ay olmuştur ama. Klavyeye, mouse'u ellemedik. Vallahi bugün nasıl bir oyun oynayacağım bilmiyorum. Kas hafızası falan bir şekilde çözerim diye umut ediyorum. Bakalım. Hemen şurada önümde biri var galiba. Bakayım ona bir kas hafızası yapabilecek miyim? Şu altımda da bir adam var gibiydi ama. O bana mı kaldırdı? Yok. Valla bayağıdır yokum. Oyunlar da özlendi, videolar da, yayınlar da özlendi. Zaten bu videoyu yayınladığımda yayınlara... Hop. Hayır, bir canı var. Bu videoyu yayınladığımda zaten yayınlara dönmüş olurum. Allah hayır. <laughs> Ya. Reload attığım için zıplayamadım. Tamam, aim'de sıkıntı yok. En azından onu görmüş olduk ama oyun mekaniklerini <laughs> birazcık unutmuş olabiliriz ama çok azıcık bak. Fazla değil, çok azıcık. Şurada ip var, hemen şuradan çıkalım. Ama o adam canını doldurdu ya. Benim orada örsüm var. Yakın mesafeye pek girmemem lazım. Az önce headshot attıktan sonra o adamı bitirmek lazımdı. İşte bitiremedik, o kötü oldu. Mahvolduk, mahvolduk. Şimdiki çatılarda da çok dolaşmamak lazım. Az önceki adama attığımız backstep gibi biz de yiyebiliriz çünkü. O ne lan, bidon mu? Ya ben bu adama yaklaşsam ne olur? Allah. Hiç de bir şey olmaz. Çünkü benim harika bir aim'im var.
No, don't use bro. I'm just trying to kill the bomber here.
Yo, cici men, cici men.
Get up my
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi bu oyunda bir ara Dur yapma. Sen spotter mısın ya? Nesin sen? Aynen. Tamam, unutmamışım ya oyunu. Kas hafızası hemen devreye giriyor bende ya. Babacım durun artık, yapmayın ya. Bu oyunda soloda genelde millet birbirini vurmuyordu. Hala öyle bir şey var mı bilmiyorum. Artık milletin pek bir amacı kalmamıştır. O yüzden vuruyorlardır diye tahmin ediyorum ama yine de emin olamamakla birlikte ben karşıma gelenleri vuracağım vallahi bu videoda. Zaten agresif bir video oynamak istiyorum şu anda. Agresif. Aha. Çok güzel. Hemen şurada küçük bir aim training. Lan. Çok güzel. Aha biri vurdu. Başkası vurdu. Başkası vurdu ona. Allah! Koş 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 koş. Yalnız şu oyunun şu grafikleri var ya, özlenmiş be. Harbiden özlenmiş. Şuraya bak. Işınların yansımasına bak. Grafikler demişken oyunda görmüş olduğumuz bu detayların arkasında Nvidia'nın teknolojileri yer alıyor. Mesela şu ışık yansımaları, duvardan sekip gelen gölgeler, odaların içine giren güneş ışınları, işte bu grafikleri Nvidia'nın RTX yani Ray Tracing teknolojisi sağlıyor. Peki RTX ne yapıyor? Oyundaki ışığın gerçekten nasıl davranması gerekiyorsa o şekilde davranmasını hesaplıyor. Yani ışık camdan geçerken kırılıyor, metal yüzeyden yansıyor, gölgeler bulunduğunuz ortama göre gerçekçi şekilde dağılıyor. O yüzden de Arc Raiders ve Nvidia teknolojilerini destekleyen oyunlar bu kadar atmosferik ve gerçekçi duruyor. İşin bir diğer güzel tarafı da şu ki bu kadar detaylı grafik normalde FPS'i düşürür. Burada da Nvidia'nın DLSS teknolojisi devreye giriyor. Özellikle çoklu kare oluşturma teknolojisi sayesinde oyun normalde üretilen karelerin üzerine ekstra kareler ekliyor. Bu da görüntü kalitesini kaybetmeden FPS'inizi ciddi şekilde arttırmanızı olanak tanıyor. Ben şu anda Arc Raiders'ı yüksek ayarlarda oynuyorum ama buna rağmen oyun inanılmaz akıcı. Nvidia'ya göre RTX serisi ekran kartlarında bu teknoloji sayesinde performans artışı 5.5 katına kadar çıkabiliyor. Bu da hem akıcılık hem de netlik anlamında büyük fark yaratıyor. Bir de işin rekabetçi tarafı var tabii ki. Arc Raiders bildiğiniz gibi hızlı tempolu bir oyun ve burada da Nvidia'nın Reflex özelliği devreye giriyor. Reflex ekran kartı ve işlemciyi senkronize ederek sistem gecikmesini azaltmanızı olanak sağlıyor. Yani tetiğe bastığınız anla ekranda olan biten arasındaki gecikme minimuma indiriliyor. Bu da nişan alma hissini çok daha net ve hızlı hale getiriyor. Özetle oyunda gördüğümüz bu grafik kalitesi, FPS ve akıcılık RTX, DLSS ve Reflex'in birlikte çalışması sayesinde oluyor. O yüzden Arc Raiders'ı ve Nvidia teknolojilerinin desteklediği diğer oyunları bu şekilde oynadığınızda hem görsel olarak hem de performans olarak yeni nesil hissini net olarak hissediyorsunuz. Bu videomuzda sponsor olduğu için Nvidia'ya çok teşekkür ediyor ve oyunumuza kaldığı yerden devam ediyoruz. Tamam, şimdi canımızı bir dolduralım. Kalkanımız doldu, canımız da doldu. Ben oradan şey aldım mı? Bandaj. Bir tane dandirik bandaj almışız. Olur. Kullanırız. Adamdan da çok güzel bir loot da çıkmadı aslında. Şurada var mı öyle pembiş bir şey? Yok, kaşık çıktı hocam. Hafif cephane de lazım değil. Hemen şuradan yukarıya doğru çıkalım.
Şimdi etrafı bir inceleyelim. Yani oyunun çok ortalarında attı. Hatta sonlarına doğru attı. Oyuncu kalmış mıdır emin değilim ama bulduğuma saldırırım. Zaten bir kişi daha vursak yeter herhalde ya. Oyunun 15 kaç 16. dakikada mı girdik, ne oldu? Spotter var yine iki tane. Spotterlar sıkıntı. Oradan üstümüze bomba yağdırabilirler. Yeni rank sezonu da gelmiş oyuna. Ama ne zaman geldi bilmiyorum. Şu anda ranklar ne durumda bilmiyorum. Valla yayınlara döneceğiz. Ne oynayacağım onu da bilmiyorum. <laughs> Ama bugünkü videomuzda hani Twitter'da falan da çok gördüm. Arc Raiders'la alakalı hani gezinirken falan böyle hep karşıma çıktı oyun, işte hani oyuncularını tuttu. Hala 300-400 bin kişi oynuyor falan. Şaşırttı bu arada bu oyunun ben bu kadar ayakta kalacağını düşünmüyordum. Yani kalır diyordum ama içerik gelirse kalır diyordum. Şu anda herhangi yeni bir içerik gelmemesine rağmen, pek de bir amacı olmamasına rağmen insanlar demek ki fight mekaniklerini, oyun mekaniklerini sevdi ki hala bu kadar kişi oynuyor oyunu. Siz ne düşünüyorsunuz yani Arc Raiders'la alakalı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şurada bir tane sniper turret var. O sıkıntı yaratabilir bize. Oo, bana değildi bu. Aha, orada başkası var ha. Oraya nasıl kayarız? Şu sollu gitsek. Yani çünkü oyunda çok yapacak bir şey kalmıyor bir noktadan sonra, fight yapıyorsunuz sadece. Çünkü hani loot mekaniği sınırlı. Craft mekaniği de sınırlı. Şimdi şu karavan vardı. Karavan gibi bir şey, böyle seyahate çıkacağımız. Onu falan da fullledik. O hala gelmedi galiba. O sıfırlama olayı hala gelmedi. O sıfırlamadan sonra birazcık daha oyun hype olur diye düşünüyorum. Şimdi şu sniper hala beni görmedi. Bu güzel bir olay. Ben backstep yemeden. Ama o adam çıkışa mı gitti acaba? Orada çıkış var mı? Yok, gömülü. Belki ark roketine gitmiştir. Görev yapıyordur. Rank kasıyor olabilir. Bakalım yakalayabilirsek güzel olur. Hiç de hayat var gibi durmuyor burada. Bir de binaların içindeyse adam bizim örs problem yaratır. Ama zımba aldım adamdan. Zımba iş görür. Aha. Lan burada adamlar birbirini vurmuş. Lan oğlum ne yaptınız lan? Oğlum ikisi birbirini vurmuş ya da birisi birini vurdu. Öteki de onu lootlarken başkası geldi onu vurdu. Genelde öyle oluyor zaten bu oyunda. Ben şunu bir indireyim. Belki benim yaptığım sese gelen olur. Aynen böyle. Bakalım gelen olacak mı? Tepede adam mı gördüm? Çalıymış.
Gömülü şehirde aslında güzel loot noktaları var. Oralara gidebiliriz. Aha, Zula buldum. Hadi ver şuradan güzel bir şema. Haydi ver oğlum şema. Aa, bu ne? Bu yeni gelmiş. Maytap gelmiş oyuna. Hocam siz bizimle maytap mı geçiyorsunuz hocam? Neymiş dur bakayım. Bu şey mi çağırıyor? Kesin arkları falan çağırıyordur. Hoş bir şekilde kıvılcım saçıp çatırdayan bir cihaz. Bence şey gibidir ya bu. O arkların ateş ettiği bir tuzak gibi bir şey var ya. Onunla aynı işlevi görüyordur diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle haritaya baktığımız zaman çıkış şu tarafta.
Let's head home at the southern station.
Son kalan oyuncuların hepsi buradaki çıkışa doğru koşarlar diye tahmin ediyorum. Biz de oradaki çıkışa doğru yaklaşalım ki oyunda son kalan oyuncuları indirmeyi başarabilelim. Öyle içeriden gidelim. Belki loot da alırız. Aha. Aynen düşündüğümüz gibi. Şunun oraya yakın bir silah sesi geldi. Daha geldi. Zımbamız var şimdi. Yakın mesafede zımba iş görür diye tahmin ediyorum. Merhaba abi. Güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Örs'le bir tane headshot. Ardına yakındaysak zımbayla tarama operasyonu şeklinde bir strateji izleyebiliriz. Bu galiba aşağıda camp mi yapıyor ya? Oo, yukarıda bu. Oraya nasıl gideriz biliyor musunuz?
An ARC orbiter is en route. Safe window is closing.
Biliyorsanız bana da söyleyin, ben de bilmiyorum çünkü.
10 minutes to get out of there.
Şu ipe çıksam aslında güzel olacak da o ipe nerede?
I repeat, 10 minutes.
Allah. Oğlum birisi Leaper'la... <laughs> Leaper ne yapıyor oğlum? Yetişebilirim, yetişebilirim. O Leaper'la ilgilenirken hemen arkadan bir headshot. Tek tek ondan sonra ha. Tamam, şuradan çıkabiliriz, güzel. Benim çatıya çıkmam lazım. Çatı önemli. Bu Leaper'ı öldürmeye çalışıyor gibi. Leaper'dan duman çıkıyordu. Burada bir tane görevim vardı. Yaparken çok zorlanmıştım. Sürekli birileri kovalıyordu beni. Kötü anılar canlandı gözümde buraya gelince. Bu adam galiba aşağıda ya. Hayır. Aa. Bu Leaper'ın gözüne alev şeyi fırlatınca fena yanıyordu. Acaba hala yanıyor mu? Bu adam Fero ile öldürmeye çalışıyor bunu var ya, ben bunu indiririm aşağıya hızlıca. Bu adam bence beni gördü şu anda. O adam bence beni gördü, az önce hata yaptım. Yok, görmemiş.
Acaba adamın sadece Fero'su mu var yoksa Fero'yu... O neydi? O neydi kız? Bastı. Aslında bu atışın ardına rushlamam lazımdı adama, biliyor musunuz? Yani oraya çıkabileceğim sol taraf var. Soldan gidersem iyi olur bence. Bir soldan ilerleyelim bakalım. Adam buradan kaymış bir taraflara. Acaba nereye gitti? Bunu da kapatalım. Tek bir açıklık bıraktım. Yine bir yere zıpladı bu. Bu neymiş orada? Acaba nereye gittin yav? Bence aşağıda beni bekliyor. Dur bakayım. Orada yoksun. Burada yoksun. İçeride olabilirsin diye tahmin ediyorum. Ya da çatının başka bir çatıdan beni kesiyor olabilirsin. Çok kötü sıkıştım ya burada. Ben bir aşağıya bakacağım. Neredesin? Bu adam buradan kaçmış. Buradan gittiğini düşünmüyorum. Çıkış burası. Neredesin be oğlum? Aha bu tarafa geçmiş olabilir. Hiç ses duymadım. Adam kaçmış. Peki onun öldürmeye çalıştığı Leaper'ı ben öldürmeye çalışırken o da gelip bana backstab atsa ve öldürse bu büyük problem olur. Etrafa baktım. Bu adam yok. Aha burada. O adam buradaymış.
Oğlum az önce ateş ettim. Sen sağır mısın? Yat aşağı. Ver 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 ver. Dur dur yapma. Aha bana yapmıyormuş zaten. Bir kişi daha var galiba. Ne yaptın lan? Kaç dakika kaldı? 4. Birine zıpladı ama.
All Raiders, Ark on screen. 5 minutes left. Go find your way home.
Hocam hemen şuradan ihtiyacımız olan şeyleri alalım ve kaçalım.
I repeat, 5 minutes.
4 level çıngırak. Bu işimize yarar. 4 level fero işimize yaramaz. Basit silah parçalarını alabilirim. Sonra şunu atıp bunu alırsam bir de bunu atıp bunu alırsam tamam bence. Çok bir loot çıkmadı ama iki tane adam vurduk. Elimizi ısıttık. En azından comeback'imizi attık. Ya ben seni vuracağım gibi ya. Şaka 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 şaka. Şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Şuradan deluk var mı deluk? Hayır. Lan kapıyı kapatmışlar. Kapıyı aç. Aha sıçtık. Nereye gideceğiz? Şuraya.
Head home at the Western Station.
Oranın girişleri nerede? Şurada.
Go to that metro.
Burada.
Let's go to that metro.
Kaç metre? 200 metre. Bombam var mı? Bombam yok. Kötü olmuş moruk, kurabiye gibi yiyecekler beni. Kaç dakika? 3 dakika. Yetiştirir miyiz? Yanıyor mu? Yanıyor. Baba dur sen şimdi nereden çıktın? Dur sen bir ya. İmdat çok korkuyorum. Baba yanıyordu ya. Bir salsanız da vurmasak mı şunu? Harika. Hayır. Aşağı inebilir mi acaba? Abi çok az kaldı. Çok korkuyorum. Allah'ım gol. Dur dur.
Kaç dakikam var? 2 dakikam. Çok hızlı koşmam lazım. Çok hızlı gitme. Neyse lootlamıyorum ya. Buradan hayatta çıkmış olmak bile benim için büyük bir başarıdır. Şu adrenalin miydi? Sağlık iğnesiymiş. Koş baba koş. Zaten oyunda 2 kişi kalmıştı. Onları da vurdum. Leaper'ı da vurdum. Çıkalım. Abi böyle çok uzun ara verdikten sonra stresli oyunlar bana yaramıyor ya.
2 minutes left.
Çarpıntım var.
Last chance to get out safely. I repeat, 2 minutes.
Gelme gelme git. 90 metre tamam yetiştik ya. Her türlü yetiştik. Değil mi? Aynen. O yani o kapı kapalı değildir umarım. Çok mu yüksek? Aha. Ah. İyiyim iyiyim. Canım yok ama iyiyim. Basacak sağlık iğnem var gerçi, basabilirim. Abi bir de orada bir camper varsa. Bu sefer kalp krizinden gittik. Tamam iyi. Sıkıntı yok. Aa var, sıkıntı var. Ben topları unuttum buradaki. Lan çıkıştaki topları unuttum, Allah kahretmesin. Oh. Baba sana ne oldu? Tren var. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır, tren varmış. Çabuk çabuk. Ya treni fark etmedim. Süre bitse de bastığım için çıkabiliyordum diye hatırlıyorum ama değişmemiştir umarım 2 aydır. Tamam buralar hep lootlanmış. Tamam şimdi sadece treni bekleyeceğiz. Oh. Stresli güzel maç oldu bence ya. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın söylemeyince atmıyorsunuz. Bak söyledim. Videonun içinde söyledim. Tamam. Yani loot çok bir şey çıkmadı. Sıçrayıcı vurucu birimi diyor. Silahlar işte. Gerçi hala avcı falan kullanılıyor galiba. Neyse kaynak çıktı en azından. Kaynak olarak kullanırız. Ama her şeyden önemlisi eğlenmedik mi ya? Loot'u bırak da eğlenmedik mi? <laughs> Şuradan biraz çıkabilirsem eğleneceğim. Vurulmayalım yeter. Atom bombası düşüyor. İşte bu kadar. Uzun bir aranın ardından tekrardan dönüşümüzü yaptık sevgili arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir maçla dönüşümüzü yaptık.